Türk bayrağının şanlı gölgesinde vakur bir edayla duran ve şimdi bir müze olan bu evde bin sekiz yüz seksen bir yılında Türk tarihinin büyük evladı Atatürk doğdu. Ali Rıza Efendi ile annesi Zübeyde Hanım bu evin tatlı saadeti içerisinde Mustafa adını verdikleri çocuklarını büyüttüler. Atatürk o günleri anlatırken der ki:
Çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesine aittir. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Memur olan babam yeni usulle okumama taraftardı. Nihayet babam bu işi dahiyane bir şekilde halletti. Evvela merasimle mahalle mektebine başladım. Sonra da Şemsi Efendi mektebine kaydedildim.